Merhaba arkadaşlar, TRUVA Gamers'a hoş geldiniz. Ben Mehmetcan ve bugün sizlerle birlikte parkurlar 7. bölümdeyiz arkadaşlar. Daha çok bunun gibi videosu aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve sağ alttaki abone ol butonuna basarak kanala abone olabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi yanımda Ali Mert var ve parkurlardan devam ediyoruz. Don't destroy anything bilmem ne. Bir şeyleri parça. Bekle bekle bekle, tamam.
Yani videonun başında da böyle olmaz.
Ya boş ver boş ver, sorun değil. Şimdi başla direkt, sen ilerle. Ben de hiç oynamadığım bir parkur ve saçma olduğunu düşündüğüm bir parkur.
Oynamadığını bildiğin halde saçma diyecek yetkin yok yani. Yetkin yok. Bu yasalara aykırı.
Aman tanrım, ne yasası bu?
<laughs> Minecraft yasası.
O ya kim tarafından bulundu?
Ali Mert tarafı.
Ali Mert kim?
Şok en.
Şokent kim be?
Anne.
O ne be?
Anne.
Oo, annem ne? Annen kim?
Ne bileyim oğlum.
Şokent değil mi?
Ya hani hadi saçmalamayalım.
Her neyse aynen. Ne?
Yalnız adam çok karışık yapmış ha.
Ne? Ben ilerliyorum valla.
O düşüyordum.
Ben anladım valla, anladığım kadar ilerliyorum. Ne demişler, anladığın kadar git demiş.
Kim demiş?
Ne bileyim. Kim demiş?
Oha, sen buradan nasıl geçtin?
Pro olunca insan böyle düşüyor işte. Ya şuraya bir tane checkpoint koyacağım kendim. Şuraya adam checkpoint gibi yapmaya çalışmış da bir bloğu eksik koymuş. İşte.
Merdiveni nasıl bulacağım?
Yalnız şöyle bir sorun var ya, ben birkaç tane daha toprak alayım en iyisi.
Tamam, ben ilerliyorum o zaman. Ya da bekleyeyim mi seni?
Bekle bekle, ben geliyorum hemen. Şuraya birkaç tane toprak alacağım. Heh tamam, iyi. Güzel.
Birazcık daha fazla al. Ne iyisi? Hıyar.
Tamam yeter yeter. Yeter teyze yeter. Şimdi
Ha, sen onun için diyorsun.
şuraya yolu devam ettireceğim. Şimdi şuraya koyacağım. Tamam. Seni tahta.
Ya ama kırmanına ne gerek var ya?
Ya boş ver. Hızlı 5 saniye. Tamam. Zaten bir daha düşmeyeceğim için. Yani umut ediyorum düşmeyeceğimi. Şimdi tamam, o kadar.
Hadi bekliyorum.
Tamam sen bekle, daha çok beklersin diye düşünüyorum. Hani ben hemen şöyle. İnşallah düşmem çünkü düşersem çok kötü şeyler olabilir.
Az da ben de düştün aslında.
Ne? Aa!
Oh, shift'teyken zıpladım.
Tamam. Hadi.
Vuhu.
Nem.
Hop.
Nem.
Arkadaşlar bir de Minecraft parkurlar çekin isteği yoğun gelmeye başladı.
Nem. Nem. Aynen yani daha değişik seriler için yorumlarınızı bekliyordum mutlaka.
Hoşçakalın, bay bay.
<laughs> Şimdi buradan mı ineceğiz, ne yapacağız? Ha, buradan bir yol var. Ama inemiyorum ben. Ha, tamam geldim.
Neden inemiyorum?
Lan, ha.
Allah düştü.
Tamam burada bir şey yokmuş, boş ver. Şuradan gidelim. Gel, meşaleleri takip etmek her zaman için faydalıdır. Abi buldum yolu.
Oha.
Gel.
Nerede lan?
Bak Enderman'in bir yerine geçtik. Şimdi bu taraftan ilerle. Kafan çok büyük gözüküyor.
Neden buradan ilerliyoruz?
Çünkü buradan ilerliyoruz.
Tamam sen.
Tamam. Şimdi abi.
<laughs> Toprak az yukarı çık.
Hayır, burada checkpoint varmış. <laughs> Aza.
Aa, zaten oradan çıkamıyoruz.
İşte o yüzden adam bilerek yapmış orayı. Şimdi ben şimdi fark ettim. Şimdi kafamda bir şey yok. Güzel. Tamam.
Arkadaşlar bu arada gittikçe büyüyoruz. Abone sayımız da artmaya başladı.
Evet. O benim çok hoşuma gitti yalnız. Böyle son günlerde çok geliştik bayağı. Şimdi tamam.
Bir günde 2 abone geliyor. <laughs>
Aynen ha. Mantıken öyle. Ama mantıken sadece, anladın mı?
Ne alaka?
Ya bilmiyorum işte ya, neyse.
Aha.
Şimdi çok fazla uzatma.
Thanks for playing. Make break the cactus you dare look up. Şimdi.
Bekle. Bekle.
Za.
Ne yaptın?
<clears throat> İğrenç gülüyorum. Ya her neyse abi gel şuraya ya.
Bekle. Geliyorum.
Bak adam bizi buga sokmaya çalışacak. Ne yapacak biliyor musun? Break the cactus and look up diyor. Şimdi kaktüsü kırınca üstümüzdeki kumlar bize düşecek işte. Bu arada o sistemi size öğretebilirim tabi istiyorsanız.
Aynen, yorumlara yazın. Mutlaka yorumlarınızı bekliyorum.
Ha bir de ben size asansör yapmayı öğretebilirim. Bildiğin telefonda asansör.
Ya onu benden öğrendin.
Ya ne senden öğrendim. Bir map'te karşımıza çıkmıştı hatta oha demiştik. Thanks diyordu böyle.
Ha evet, hatırlıyorsun.
Onu yapmanın yolunu.
Thanks for playing bilmem nesi bilmem nesi.
Ya vurma vurma.
Pardon, yanlışlıkla dedi.
Bak görüyor musun işte havaya bak, havaya bak. Görüyor musun?
Evet işte atabilirler oraya.
Tamam kır.
Elmert eyvallah.
Oho. Aha çıktım. <laughs> O ne biçim bir sesti. Her neyse arkadaşlar ikinci map'e geçelim.
Biraz galiba buranın devamı vardı bak. Yok yok, hepsini gitmişiz. Her neyse arkadaşlar, ikinci map'e geçelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. İlerleyin. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Her neyse ya, sonu sayma boş ver.
<laughs>
They come same way bilmem ne. Herkes geliyor koş diyor. Geliyor.
Kimler geliyor?
Sen.
Ha.
Ay ben de önemli bir şey geliyor sandım.
Yalnız burada tahtalar yanardı ya.
Na na na.
İşte hile dediğim budur. Ne ne ne. Ne ne ne. Ne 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 ne.
Ya sussana.
Ben yukarı toprakla çıkıyorum. <laughs> Her zaman gibi.
Hilekar.
Ya bir zahmet abi.
Ne?
<gasps> Ayıp. Ayıp lan ayıp.
Oha, bu yataklar nasıl böyle duruyor?
Bırak lan, geliyorum. Ben hallederim.
Harbi bu yataklar nasıl?
Ama onu ben de yaparım. Koş. Direkt zıplayacaksın işte ya. Hadi hızlı.
Yatağın altındaki bloğu kırınca şey olmuyor mu? Aa, bitti mi lan?
Bitti galiba. Aynen bitti. Ne? Oha lan. Ha tamam bir şey sanmıştım. Ya da onun bilmem nesi bilmem nesi her neyse. Bitti.
Kaç dakika kaldı ya?
Bilmiyorum, anlamadım. Her neyse, galiba parkurlar burada bitti. Her neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha çok bunun gibi videolar. Aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve sağ alttaki abone ol butonuna basarak kanala abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Thanks for TRUVA GAMERS. Bye bye.